Merhaba sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı Konya'da kaldığı yerden devam ediyor. Bugün yanımda Abbas Bey var. Kendileri bu bölgede erkek kuaförü alanında faaliyet gösteriyorlar. Hoş geldiniz Abbas Bey.
Hoş bulduk.
Abbas Bey, birazcık sizleri tanıyalım. Siz kaç yıldır bu sektördesiniz?
iki bin beş iki bin altı yıllarında başlamıştım çocukken. Ee, ondan beri çalışmaya devam ediyorum.
Çıraklıktan geliyorsunuz.
Çıraklıktan yetişme.
Peki buradaki faaliyetlerinizden bize biraz bahsedebilir misiniz? Ne gibi hizmetler sunuyorsunuz?
Genellikle erkeklere yönelik de hizmetlerde bulunuyoruz. Ee, kaş alma, tıraş, sakal, sakal şekillendirme, fön, saç boyama, cilt bakımları, ondan sonra yüzdeki siyah noktalar, sivilceler, bunlara yönelik şeyler aynen.
Ee, peki müşterilerinizin size karşı geri dönüşleri nasıl oluyor?
Geri dönüşleri memnun kaldıkları için sürekli geri dönüş oluyor. Hani sevdikleri için, sohbetimizi, tıraşımızı, mesleğimizi beğendikleri için.
Ee, peki size ulaşım sağlamaları nasıl oluyor? Yani e, burada küçük bir semttesiniz, e, küçük bir işletmesiniz. Size nasıl ulaşım sağlıyorlar? Referans yoluyla mı yoksa bir web siteniz var mı?
Hem web sitesinin üzerinden hem de e, numaramız üzerinden ulaşıyorlar genellikle. E, web sitesinde paylaşımlarımızı görüyorlar. Ondan sonra numaramız var orada. Direktmen iletişime geçiyorlar.
Sevgili izleyenler, bizler Abbas Bey'le çok keyifli bir röportajın sonuna geldik. Bu röportaj için Abbas Bey ve arkadaki ekibine çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Konya durağında görüşmek dileğiyle.